18. güne hoş geldiniz. Kendimizi sevmekten bahsederken varlığımızın özünde derin olan benlikten söz ediyoruz. Bu öz benlik, sevgi, huzur ve mutluluğun güvenli cenneti olan gerçek bir benliktir. Varlığımızın bu alanında sonsuz ruha ait koşulsuz sevginin tüm nitelikleri bulunur. Şefkat, içtenlik, samimiyet ve aşk. Deepak, yüksek benliğimizi koşulsuzca sevme yolunda birkaç adım öneriyor. Kendini sevmenin tamamıyla ve her haliyle yeterli olduğumuza inandığımızda başladığını söylüyor. Dünyanın tüm maddi ve manevi niteliklerinin mutlu yaşamak ve yaşamdan zevk almak için var olduğunu ve tüm güzelliklere layık olduğumuzu hatırladığımızda kendimize karşı olan sevgimiz artarak gelişir. Bununla birlikte varlığımız tüm var olan şeyden çok daha değerlidir. Kozmosun sonsuz zekası tarafından sevgi dolu, bireysel ve evrensel ve ilahi aşkın mükemmellik tohumlarını içinde taşıyarak yaratıldık. Kendini sevmek, dikkatimizi pozitif enerjilere ve olan her şeye odaklamakla başlar. Olan her şey içinde bizim için özel bir hediye ve almamız gereken bir bilgelik taşır. Siddhartha'nın yazarı Hermann Hesse, yolumuza her ne çıkarsa çıksın, her zaman bizim için bir anlam taşıdığını ve eğer onu alırsak değerli bir bilgeliğe dönüşebileceğimizi söylüyor. Evrenin her zaman bizim tarafımızda olduğuna güvenerek olan her şeyde iyiyi aramayı öğrenelim. Affetmek, iyileşmeye başlamak ve sürdürmek için ilk adımdır. Affetmeye önce kendinizle başlayın. Hepimiz bilinç seviyemize göre elimizden gelenin en iyisini yaparız. Buda'nın söylediği gibi, en çok sevgiyi ve merhameti kendinize karşı göstermeyi hak ediyorsunuz. Sevgiyi her gün kendinize sevgi vererek, kendinizi sürekli sevgi dolu hissederek, kendinize karşı yumuşak ve merhametli davranarak geliştirebilirsiniz.
Kendinize yeni doğmuş bir bebeği, bir köpeği, bir fideyi koruyormuşçasına özen gösterin. Kendimizi akışa bırakabilmek için en önemli adım içsel sessizlik alanını geliştirmektir. Günlük meditasyonumuzda fiziksel dış dünyayı bırakıp içeriye yönelebiliriz. Orada saf ve ilahi sevginin bilgisiyle yeniden bağlantı kurabiliriz. Eckhart Tolle'nin deyişiyle, içinizdeki öz doğuştan gelen saf huzuru açığa çıkartır. Durağanlık, canlılık, özünüzde var olan koşulsuzluk, sevilen nesnede aradığınız şeydir. O sizindir. Kendini sevmek, başkalarını sevmeye ve dünyayı sevmeye açılan bir kapıdır. Bu mesajın bilincinizin en derinliklerinde yerleşmesine izin verin. Şimdi sessizliğe yönelme vakti. Düşünceler arasındaki boşluk ve tüm olasılıkların alanına. Lütfen derin bir nefes alın. 3'e kadar sayın ve nefesinizi verin. Şimdi bunu 2 kez daha birlikte yapalım. Gözlerinizi yavaşça kapatın. İçinizden So Ham mantrasını veya istediğiniz herhangi bir kişisel mantrayı tekrarlayın. Nefesinizin yavaşça, kolayca ve zahmetsizce içeri ve dışarı akmasına izin verin. Meditasyonumuzu sonlandırma zamanı geldiğinde yumuşakça bir zil çalacağım ve şu Sanskritçe mantrayı tekrarlayacağım. Sat, Çit, Ananda. Varoluş, bilinç, mutluluk. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda.
Sat, Çit, Ananda. Ben saf varlığım, saf bilincim, saf mutluluğum. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda. Lütfen şimdi odaya geri dönün. Bedeninizin ağırlığını hissedin. Derin nefes alın ve verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.